Merhaba arkadaşlar, merhaba gençler. Bugün Gamer King'i nasıl yeneriz? Bunu öğreteceğim yani. Yenmek çok kolay bu, onu söyleyeyim. Size kurs verebilirim. Yani onu söyleyeyim. Otto. Bak şöyle veriyoruz, şöyle veriyoruz. Şöyle veriyoruz, şöyle veriyoruz, şöyle veriyoruz ve şöyle atıyoruz. Mbappe, Zortingen, Portingen. İşte çok iyi oynuyorum ya. Mbappe son 5 maçta 20 gol. Yani adama beton yetmez ya. Demir bir değişiklik mi yaptı? Ne yaptı? Kaleye Neymar koyduysa benden söylemesi. Ha, koymamıştım. Yoksa daha fazla fark yerdim. Van orada yani Endrick pas vermeye hazırlansa Costa'ya ve Diogo'ya geç. Ondan sonra Costa'ya geçmeye çalış. İkisini birden geçmek yük ister yük. Oo, Torres Mbappe'ye geç. Bu arada Mbappe buff gelmiş. Mbappe eskiden daha kötü oynuyordu da ben Mbappe'yi ilk oyunumda oynadım. Standart bir de GP'li. Bye. Evet, 2-0 oluyor. Kolaydı. Bale, bale, be, be, bel. Kale korktu. İşte burada kaleye dönmek korkma işaretidir, haberiniz ola.
Şimdi bir boş oyuncu arıyorduk. Boş oyuncu bulduk. Rakibimiz bizi boş oyuncuyu gösterdi. Boş oyuncuyu tekrar bulduk. Rakibimize teşekkür ederim. Hangimiz daha akıllı bilmiyorum ama ben tek şunu biliyorum. Biz savunmadayken adamlar çok iyi kapanıyorlar. Kapanınca da rakip zaten hata yapıyor. Yapınca da affetmiyor zaten. Uy, topuk. 3 3 3 yıldız, 5 yıldız değil, 3 yıldız. 3 3. Batistuta işte burada içeriye doğru çevirdik. Hata ve Topakingen, Zortingen, Tortingen. Yeah. İşte burada üf üf üf. Direkten de girmiş. İşte ya. Dedik 3. Şu 3 8 geliyor. Tony mi? Otto. Otto. Bale onu da aldık. Vitor Baia tutar mıydı oğlum? Armut tutuyor. Onca armut tutardı da tuttu bir kez. Korner taktiği şöyle gönderiyoruz. Şöyle alıyoruz. Şöyle vuruyoruz. Olsun, gol oluyor sürekli. Ya biz direkt vurunca direkt atıyoruz. Rakibimiz şöyle bir yalandan gitsin. 2 dakika sonra açacağız zaten. Bak zaman geçiyor. Bah bah bah. Batuta'yla gidiyoruz. Bergkamp kaldırıyor. Mbappe. O orada pas atsaydım kafayla bomboş kalıyor gol işte. Böyle bu kadar kolay. Yani bu ne biliyoruz lan. Tabi biz de bir tık atak yapalım.
Evet gençler. Abi çok sinirliyim. Bir tane olay yaşadım da çok sinirliyim ya. Şimdi Batistuta o siniri böyle çözermişiz demişmişmiş. Vini 4 5 6 Vini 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 4 4 4 4 4 geliyordu Zortingen Tortingen Bortingen. Ya Direktinden Zortingen Tortingen. Dördüncü golden sonra adam santa taktiği yaptığı zaman biz de yapar mıyız? Yaparsak var ya. 5 5 5 5 5. Endrick. Oha, Endrick, Zortingen, Tortingen. Geçer 5 10 gelir. Ya şu tabelada 5-1 yazıyor ya. Ona bir de şu tabelada öyle yazıyor, gelir yani işte. Gençler. Gençler ilk yarı bitti 5-1. Zaten yani maçı bizim hakkımız. Dibine kadar. Başka yorum yapmayacağım. Şu an çok rahat, çok profesyonel oynuyoruz bu arada. Berkan falan böyle iyi. İkinci yarıda 5 atarım. Onu da yazarım hocam. Onu atarım. Hocam onu atarım. Kaçırdığım fırsatları atarsam 10 gelir.
O ben neyim lan ev futbolda? Kırmızı. Geç Allah'ım. Durun. Bir bakalım kırmızı yemiş mi? Kırmızı yememiş olsun. Öf. Ya. Aga ya. Zaten yani adam orada boş boşuna kaydı. Gol olması tamam. Bey çok kızmıyorum. Gerçi doğrusu adam iyi tahmin ediyor da. Tek başarabildiği şey zaten. 5 atar mıyım? Atabilirim. O penaltı olsaydı atabilirim. Edgar. İyi vuruyor. Mbappe, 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 Mbappe. Aldı. Hadi oğlum.
Bu adam flash mı? Arkadaşlar bu adam vallahi flash ya. Ne biçim hız bu? Ne biçim hız? Yani gerçekten yok böyle bir hız yani. 60. dakikada 7. Yani şu şuta bakın ya. Çok iyi oğlum adam. Solda vurdu. Şimdi o zaman klasik taktiğimi yapayım. Hadi. Hadi. <laughs> Abi neden hadi diye ses çıkardım. Tony ya 7-1 aga. 7-1 çok kötü bir skor ya, ben alışım, ben 10 fark atıyorum ya. 4 gol daha yemeyeceğiz. Benim kayıtlı hali var, bir de kayıtsız hali. Ne kadar güzel olur. Şöyle gönderdim. Kaka. Evet, Kaka ile faul yaptık.
8. Gençler 8-2 oluyor yani easy peasy. O Gamer King is kolay diyebiliriz. Easy peasy. Gamer King is kolay. İkinci kaçırdıklarımız. Kaçan penaltı. Mbappe'nin karşı karşıya kaçır. Onlar golü 10. Osman bir tane atarsam 10 atarsam burada bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle. Böyle sağ kanat yapsak. Dur. Şimdi dur, şunu ortaya koyayım. Gamer King'e selamlar. Eğer şu an benim videomu izleyip dizişi görüyorsa yani full forvet. Tek amacım gol atmak. Gol olsaydı var ya. Ulan yükselen şut olmasa yükselen şutun olduğunu unuttum ya. Olsa Gamer King hata yapar. Dedim. Bak dedim gençler bakın. Lan. Hadi atsın hadi. Atsın atsın. Orada adam. 8-2-9 gelir mi diye düşünüyorum. 9 neler ya?
Hadi. 10 10 10 10 10 10 10 10 10. Gol, 10. Gol, 10. Gol. 10 gelirim, 10 gelirim, 10 gelirim. Allah'ım, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Gelirim, 10 gelir, 10 gelir. Hata yapar Mbappe koşar atar. Hata yapar Mbappe koşar atar. 9 oldu. Gençler, like atıp abone olmayı unutmayın. Yani 9 attık bu kez. Ama tek bildiğim bir şey var. Gamer King çok kolay. O zaman Gamer King çok kolay. O zaman görüşürüz ben.